Evet. Az önceki videomuz durdu galiba. Niye? Bir mi bastı? Birinci sorumuz neydi arkadaşlar? Tekrar başlayalım. Birinci sorumuz, tabiat işleyen sünnetullah yasalarını nasıl anlamalıyız? Soru bu. Ne, ne istediğimi de söyledim. O Sünnetullah kitabı ve arkadaşlar o kavramları etrafında e, bilgi istiyorum sizden. İkincisi, Tanrı'nın tabiatla olan ilişkisi nasıldır? Yani Allah tabiatla, tabiattaki varlıklarla nasıl ilişki kurar? Bu ilişkinin mahiyetini istiyorum sizden. Yani mesela vahiy bunlardan bir tanesidir. Fakat arkadaşlar bunların biçimleri var, yöntemleri var. Bunların e, e, ara durakları var. Bunların arkadaşlar tarzları var. Bunlar hepsi, hepsi bu ilişki biçimini istiyoruz. E, yani yani şöyle söyleyeyim. Allah kafasına göre bir iş yapıyor yoksa kanun koyup kanun etrafında mı iş yapıyor? Bunun üzerinde bilgi istiyorum sizden. Bu anlatıldı size. Üçüncüsü arkadaşlar, ontol, epistemoloji, ontoloji diyoruz ya, bu yaratmayla ilgili bir konu. Halk-ı cedid. Yani yaratmada süreklilik, yeniden yaratma, yaratmada süreklilik biliyorsunuz. E, hakkında bilgi verin. Soru bu. Halk-ı cedid slash yaratmada süreklilik hakkında bilgi veriniz. Şimdi soru, e, soruyu açmak için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz Müslüman kültür e, yaratmayı e, biraz sınırlamış. Yani sadece yoktan yaratma anlamında e, kullandığı için e, e, bir eylemin sahipliğini insana vermemiş. Dolayısıyla arkadaşlar o kavramlardan kaçınmış. Size bunları ben anlattım. Ve hatırlayın, size bir de kitap tavsiye etmiştim. Mesela Uyandırma Servisi. O kitapta arkadaşlar bu yaratma ve insanın işte tabiattaki diğer varlıkların yaratması, yapması, üretmesi hakkında e, detaylı bilgiler var. Okumanız gerektiğini söylemiştik. Bir diğeri arkadaşlar dördüncü sorumuz. Deizmin sorun, sorunlu yönleri hakkında bilgi veriniz. Bu deizm biliyorsunuz arkadaşlar. Bu size işledik bir derste bunu. Deizm nedir? E, sorun yönleri vardır bunun. Yani baştan sona mı sorumludur? Problemli yönleri mi vardır? Deizm neyi reddeder? E, neyi e, kabul etmez? Bütün deistler aynı şeyi mi söyler? Yani deizmin itiraz ettiği şeyler sadece arkadaşlar sadece şey midir? Yani e, inanan, yani teistlerin reddettikleri şeyler midir gibi bu sorular bunun etrafında kümeleniyor. Ve beşinci sorumuz arkadaşlar, son sorumuz. Allah'ın varlığı için hangi deliller niçin kullanılmıştır? Bu kelamın asıl formasyon bilgisi bu. Biliyorsunuz bir sürü kelam ve felsefede Tanrı'nın varlığı ve Tanrı'nın olması gerektiğine dair deliller kullanılmıştır. Şimdi şöyle diyoruz biz. Tanrı'nın varlığı için bizler niye delil kullanırız?
Yani insan aklı Tanrı'nın varlığının kabul etme konusunda delile niçin ihtiyaç duymuştur? Bu delil yani akli, unutmayın arkadaşlar. Delil demek epistemoloji ve ontolojinin tamamı arkadaşlar insan aklıyla ilgili bir konudur. Yani insan aklını kavrayacağı hususlarla ilgili delil, delillendirme akıl ve mantıkla ilgili bir husus olduğu için arkadaşlar bu konuda bu konuda kelam dersi tamamıyla insan aklıyla, aklının üretimleriyle ilgilidir. Fakat biliyorsunuz daha sonra bazı kelam ekolleri arkadaşlar, e, Sufizmin ve benzeri bazı ekollerin tabiri caizse gırdabına düşerek arkadaşlar e, aklı, yani varlığını akla borçlu olan ekoller arkadaşlar süre içerisinde bir akılsızlığı, bir akıl düşmanlığını veya arkadaşlar bir akıl karşıtlığını e, ortaya getirmiş gibidir. Müslüman ekollerin pek çoğu bugün özellikle Müslüman ekollerin pek çoğu arkadaşlar bu anlamda bir selefi damar taşır. Yani tabiri caizse bir akıl düşmanlığı olan bir damar taşı. Yani rivayeti aklın, yani rivayeti anlayacak organın önüne geçirmeyi pek seviyorlar. Bu da arkadaşlar bugün ciddi bir sorun olarak karşımıza durmaktadır. Yani insan aklının e, vahyi anlama noktasında birinci unsur olması arkadaşlar, insan e, aklını e, süreç içerisinde arkadaşlar rivayete evrilen bir e, probleme dönüşmüş bu. Bugün de Müslüman dünyanın arkadaşlar en önemli sorunlarından biri bu. Aslında insanlığın en önemli sorunlarından biri bu. Çünkü bu sadece bize ait bir problem değil. Yahudilik, Hristiyanlık ve bütün dindar objeler için geçerli bir problem. Bu Hindistan'daki Hindular için de geçerli bir problem. Eğer akıl devreye girmiş olsa arkadaşlar, e, kültürel bir formasyon olan e, bir ineğin, ineğin kutsal olması, koca bir buçuk milyara yakın insanın olduğu bir toplumda arkadaşlar kutsal formasyona bürünebilir mi? Bizde de aynı şey arkadaşlar. Bir türbe geleneği veya başka şeyler veya şeyh efendiler gibi bir gelenek arkadaşlar kutsal formasyona nasıl dönüşür? Bu, bu en son soru biraz bunlarla ilgili. Bunlar sizlere daha önce anlatılmıştır. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi beş sorumuz var. Soru yazıyorsunuz, cevap yazıyorsunuz. Soru yazıyorsunuz, cevap. Toplamı iki saatinizi almaz bu. Bunlar tamam arkadaşlar. Onun için size verilen bu altı saatlik süre fazla biledir. Bunun için daha önceden size ilgili konuları çalışın. Onun için yazın anlamında söylemiştim. Yani yarı ödev, yarı ne diyeyim bilgilendirme. Şunu istiyorum arkadaşlar kesinlikle kes yapıştır, kopya, yani iki arkadaşın soru ve cevapları aynı cümlelerle olursa arkadaşlar bunları, bunları ciddi sorundur. Ben onları okurken görüyorum zaten. Lütfen herkes kendi videolardan öğrendiklerini kendi oturup yazsın. Çünkü şeylerde, vizelerde bu sıkıntıyı yaşamıştık. Hepinize başarılar diliyorum. Ee, İnşallah yüz yüze görüşmek üzere. Bu büyük bir ihtimalle iki tane kesik video olacak. Bu e, yüksek lisansla ilgili.